Babaeski Meslek Yüksekokulu, öğrenci odaklı bir anlayışla yüksek kalitede eğitim verebilen saygın bir kurumdur. Bilgiye kolay yoldan ulaşmayı, çözümlemeyi bilen, kendini sürekli yenileyebilen, farklılık yaratacak nitelikte iş gücünü yetiştirmektedir. Yükseköğretim Genel Kurulu'nun 18 Eylül 2006 tarihli toplantısında alınan karar ile Meslek Yüksekokulumuz 1994-1995 eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. Okul binamızda 117 kişilik amfi, bir kütüphane, 5 adet 100'er öğrenci kapasitesi amfi sınıf, 6 adet 75'er öğrenci kapasiteli sınıf, 2 adet 50'şer öğrenci kapasiteli bilgisayar laboratuvarı ve akademik idari personele ayrılmış yönetim katı mevcuttur. Okulumuzda büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, çağrı merkezi hizmetleri, hukuk büro yönetimi ve sekreterliği, bankacılık, sigortacılık ve dış ticaret olmak üzere 5 bölüm vardır. Eğitim süresi 2 yıllıktır.
Merhabalar, hangi bölümde okuyordunuz acaba?
Çağrı Merkezi Hizmetleri 1. sınıf öğrencisiyim.
Peki okulumuzu nasıl buluyorsunuz?
Okulum çok güzel, sessiz, sakin, çok kalabalık değil. Ben sessiz, sakinlikten hoşlandığım için hoşuma gidiyor yani. Seviyorum okulu.
Merhaba efendim, okulumuz hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Merhaba. Okulumuz hakkında aslında kötü bir düşüncelerim yok. Sadece konum olarak çok uzak bir yerde. Ama okulun etkinlikleri olsun, ders olsun yani çok güzel. Ben gayet de iyi buluyorum.
Dersler hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Dersler hakkında da yine sınıf mevcudumuz çok olmadığı için, hocalarla birebir de olduğumuz için dersler açısından da bir sorunum yok. Dersler güzel geçiyor.
Dersler konusuna gelecek olursak da gayet de iyi buluyorum. Yeterli. Çünkü zaten az kişiyiz. Az kişi olduğumuz için de birebir iletişim kurabiliyoruz. Öyle düşünüyorum.
Hocalardan memnun musun?
Hocalardan memnunum. Yani hiçbiri bize karşı soğuk davranmıyor. Gayet de samimi bir şekilde iletişim kurabiliyoruz.
Hocalar tabii ki hocaları övmeme gerek yok zaten. Bizim hocalarımız Türkiye'de bulunmaz. Türkiye'de bir numara hocalarımız. Özellikle Beste Burcu Kasap hocam. Seni çok seviyorum hocam.
Teşekkürler. Tamam, bu kadar. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Nefesimi tuttum, korkmuyorum. Bugün vazgeçmek için çok erken. Uzar mı yol giderken? Sormuyorum. Adımlarım hep büyük kendimden. Belki çok üzülüp giderim gelmem. Belki yağmur olup yarım bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden. Belki hayatla yüzleştiğimden. Hiç bitmez bu masal. Ben yazar, ben yaşarım. Nefesimi tuttum, korkmuyorum. Bugün Vazgeçmek için çok erken. Uzar mı yol giderken? Sormuyorum. Adımlarım hep büyük kendimden. Belki çok üzülüp giderim gelmem. Belki yağmur olup yarın bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden. Belki hayatla yüzleştiğimden. Hiç bitmez bu masal. Ben yazar, ben yaşarım. Yanlış olabilir ama eksik kalmasın. Yolumu kendim bulurum. Sana zahmet olmasın. Sana zahmet olmasın. Belki çok üzülüp giderim gelmem. Belki yağmur olup yarın bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden. Belki hayatla yüzleştiğimden. Hiç bitmez bu masal. Belki çok üzülüp giderim gelmem. Belki yağmur olup yarın bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden. Belki hayatla yüzleştiğimden. Hiç bitmez bu masal. Ben yazar, ben yaşarım.